Salla salla, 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 salla salla. Mikrofonu kaptım, rapimle coşuyor. Beni dinleyerek bu yöne doğru koşuyor. Şimdi yaklaş ve elleri kaldır. Tarihe benimle ismini yazdır. Fuchs, Tilki, Gazla baby. İstanbul atak yok tarzda baby. Hakkımı aldım, bu rap'e çağırdım. Noktayı koydum ve sizlere bağırdım. Önüme çıkma ki gazlamayayım ha. Yolumu tutma ki taşlamayayım ha. Dondurmanı al ve çek git yo. Bu yöne doğru salla eller ha ha. Biri gider biri gelir of yo. Hep aynı tantana salla kop yo. Sekme hatun seni avlarlar. Altıda bir hafta nakavt azarlar. Don çok güzel parça yaptık, son noktayı koyduk attık. Sen gerisini boş ver artık, kusura bakma ama salla artık, vakti geldi, kalbim çarpıyor bu kadar harekete yürek dayanmıyor. Yavaş yavaş ateşim artıyor, bedenim ısınıyor, nefesim kesiliyor. Ah, kulise beklerim yalnız gelme lan, sakın unutma deli gibi sallayacaksın yoksa bekleyeceksin mi? Tostu yememe sebebi belli, toksan gelmeyeceksin lan. Salla salla, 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 salla salla.
Kapat kapat. Kapat.